Birlikte olmaz diye.
Evet. Neden?
Şimdi izleyicimiz heh. Emre Can Gürbüz mesaj göndermiş.
Evet.
Ee, onun mesajı mıydı? Hayır yok, o değilmiş. Başka birisi. Kaçırdım şimdi. Heh, bakayım. Ah buldum, tamam. Erol Güçlü. Erol Güçlü diyor ki Ogün Bey'e sorabilir misiniz? Quaresma Talisca oynadı birlikte. Talisca Ghezzal neden olmasın diyor.
Ama şu anda Quaresma'nın orada oynama şekli çok daha farklıydı. Yani Quaresma ile Ghezzal'in aynı şekilde koyamazsınız ki.
Üst üste binerler, aynı bölgenin oyuncusular çünkü hemen.
Hayır hayır.
Ama şey yok.
Diyor ki izleyicimiz
Yani bakın
Ha,
Talisca Quaresma birlikte
Quaresma,
ha evet, evet, evet.
oynadı. Ghezzal Talisca birlikte niye oynamasın diyor.
şimdi şöyle, Quaresma'nın oynadığı dönemleri bir göz önüne getirelim.
Evet, anlıyorum.
Kadro kalitesinden bahsediyor.
Hem kadro kalitesi hem de Quaresma çabuk bir oyuncuydu.
Hı hı.
Yani hep söylüyoruz, bu kenarda oynayan oyuncuların çabuk olması gerektiğini söylüyoruz. Yani iki tane yavaş oyuncunun e, Talisca ve Ghezzal'ın aynı takımda oynaması demek Beşiktaş'ın bugünkü oynanan tempo oyununu düşürür. Ama Quaresma öyle değildi. Quaresma çabuk bir oyuncuydu. Yani geçtiği zaman hani uzayabilen bir oyuncuydu topla beraber.
Doğru.
Ben ben şöyle bir forvet hattı gözümde canlanıyor. Ghezzal, Talisca, N'Koudou'ların ikilisinden biri. Önde de Abubakar.
Hocam N'Koudou, Talisca, Ghezzal üçü birden de artık yani
Ama arkada Atiba ile Souza var, korkmam. Gözüm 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 kapalı onları ön tarafa atarım yani.
Atiba'dan aynı Atiba'dan Atiba'dan gelecek sezonda bu seneki verimin aynısını bekler misiniz bilemiyorum. Neden? Her sene aynı şeyi soruyoruz gerçi, alıyoruz aynı verimi ama <laughs> şöyle artık hocam dakikası ama azalmaya başladı ve seneye eğer şampiyon olursanız Şampiyonlar Ligi oynayacaksınız.
O da bize cevabı veriyor zaten sahada. Bence dakika, yani şeye baktığın zaman, hani buradaki çıkışına baktığın zaman bence dakikası azalma değildir. Bu öndeki maçın zorlu oluşundan dolayıdır.
Bir dinlenme, bir mola aldırdı hoca onu.
Dinlenme.
E seneye Şampiyonlar Ligi olacak. Eğer şampiyon olursanız.
E olsun. Oynar canım Atiba oynar.
Yok oynamaz demiyorum. Yani sürekli olarak devamlılık anlamında doksan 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 bu kadar çıkartamaz ki zaten şu anda zaman zaman dinlendiriyor Sergen Hoca yani.
Bu performansla oynar Atiba.
Uygun gördüğü yerlerde nefes aldırıyor yani oyuncuya.
E orada da ligde oynatmayacak, Şampiyonlar Ligi'nde oynatacak. Aynı şey yani. Bir şey olmayacak.
Seneye tabii Beşiktaş'ın şampiyon olması halinde kasasına girecek önemli rakam var. Onunla birlikte transfer politikası da çok farklı olacaktır. Yani mutlaka kendisine Şampiyonlar Ligi'nde level atlatabilecek, e, gruptan çıkarabilecek, işte e, ne bileyim ben finallere götürebilecek ama son on altı ama yarı final, çeyrek final adı neyse e, o tip oyuncuları transfer etmeye çalışacaktır.
Hı.
Tamamen tra- bence transfer politikasını da değiştirir şampiyon.
Peki.
Ben ben bu e, sorunun cevabını aslında belki de e, Ghezzal'ın önümüzdeki sezonda Beşiktaş'ta devam etmesi halinde fikirlerinizin değişebilme ihtimalini seviyorum.
Şimdi önemli <laughs> Ghezzal'i her maç yakından izlemiş, tribünden izlemiş bir insandan mesaj geldi.
Tabii yani.
Tuna Akdemir'den mesaj geldi.
Aa, sevgili Tuna'dan.
Ha, Tuna'da.
Ghezzal inceci klas.
Talisca başka bir seviyeydi. Uzaktan şutları, kafa vurmayı Beşiktaş'ta öğrenmesi diyor.
Evet. Güzel bir nokta. Kafa vurmayı Beşiktaş'ta.
Şenol Hoca ile çok gelişti Talisca. Hocam hatta takım savunması anlamında e, evet katkı yapmayan bir oyuncu Talisca ama Şenol Hoca ile birlikte takım savunmasına Ghezzal'i değişti.
Ghezzal değişmedi mi?
Tuna,
E tamam yani.
Ghezzal çok gelişti.
Tuna hatırlar,
Ya Beşiktaş'ta o da öğrenmiş oldu yani.
Doğru doğru.
Tuna hatırlar, hatırlarsa e, sana yazsın. Ben e, Talisca'nın Alanya'ya mı attığı tam ceza sahası çizgisinin üzerinden bir kafa golü hatırlıyorum. Yüksek bir topu oradan çevirip çok attı.
Hocam çok atıyordu kafa golü.
Yani o gol Beşiktaş'ı e, o sıkıntılı bir, evet evet müthiş müthiş bir goldü.
Şampiyonlar Ligi'nde kafa golleri var yani Talisca'nın.
Tuna onu iyi hatırlar sevgili Tuna. Dün akşam beraberdik zaten, beraber izledik maçı.
Peki e, bu konuda mesajlar gelmeye devam ediyor. İçinden seçerek biraz daha enteresan gelen mesajları nedenleriyle birlikte sormuştum özellikle, yazmaya, okumaya devam edeceğim. E, ben o zaman hocam bazı notlar aldım. Ben mesela nedir? Ersin Destanoğlu. Ersin'den bahsetmek gerekiyor herhalde. Eğer Beşiktaş <clears throat> şampiyon olursa bu sezon bir şampiyon takımın kalesini koruyan en genç kaleci olacak ligimizde Ersin.
Genç.
Ve Ertan Süzgün dün Twitter'ında paylaştı. Orada sonra Nice scoutları da takip almışlar. Fransa Ligi bayağı yakından takip ediyor Ersin Destanoğlu'nu. E hocam doğal yani.
Fransa'da Fransa'da hayırdır ya.
E Fransa hocam Yusuf, e, Zeki,
Tamam işte onların hocam
O, hocam pazarı
Burak.
ne güzel değil mi? Ne
açtık oraya.
Hocam büyük
güzel değil mi?
Tezgahı attık bir kere.
bir büyük bir referans ama bir, gerçekten büyük referanslar yani.
Tabii canım yani Burak'ın Burak'ın performansı, Zeki'nin performansı, Yusuf'un performansı sadece Fransa değil de Avrupa'da çok büyük bir şey oldu.
Ve bizim Avrupa Şampiyonası öncesindeki bir takım performansımız, diğer liglerde oynayan Çağlar'ın vesaire Türk futbolcularımızın performansı.
Referans oldu.
Ben hep söylüyorum bunu, bir kez daha tekrar edeyim. O yüzden e, ligimiz uluslararası anlamdaki büyük ligler için, scoutlar için ucuz ve kaliteli yerli bir, yerli değil, ucuz ve kaliteli bir transfer pazarı haline geldi hocam şu anda. Yeni gözde şu anda bizim ligimiz.
Tabii. Tabii. Kesinlikle öyle.
Hem ucuz oyuncu var. Neden ucuz oyuncu var? Kur avantajı var.
Genç, genç,
Gerçekçi konuşmak gerekiyor.
Kur avantajı var. Evet.
genç, yetenekli, istikbal vadeden, lige uygun, oyuna uygun, teknik adamların e, istediği tarzda oyuncular olan bir pazara bu kadar rağbet olması e, çok doğal.
Genç.
E, dün akşam e, sevgili Burak'la da yazıştık. E, kutladım onu da, şey yaptım, program olduğunu söyledim. Onda selamlı, selam, selam, selamlı, selamları var.
Ben bu maç yazmadım hocam artık. Geçen maç yazmıştık. <laughs>
Dualarımız seninle dedim. E, başka bir temennide de bulundum. Onu çok arzu ediyorum. İnşallah bizim onunla bir Fransa maçından sonra sende vardı, bir sarılmamız vardı.
Hı hı, evet.
İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda da senin gollerinden sonra böyle sarılacağız dedim. İnşallah dedi. Çok çok e, mutlu ediyorlar.
İnşallah.
E, Lille e, yani bir Lille Lig Türk gücü olduk ya.
Lille Türk gücü hocam.
<laughs>
Bu arada Talisca o golü Göztepe'ye atmış. on yedi metreden kafayla atmış.
Aha.
Ee, Göztepe'ymiş o maç. Tuna yazdı.
Tunacığım teşekkür ederim yavrum. Gözümün önünde o gol. Yani e, çok enteresan bir goldü. O mesafeden hani şunu söyleyemem. Kaleci kötüydü. Kaleci doğru pozisyon alamadı diyemem. Top e, muhteşem bir yere gitmişti. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Ersin'le ilgili o gün hocam katılır mısınız bilmiyorum. Ee, sormak istiyorum size.
Çok özür diliyorum. Bir ekleme yapacağım sana Ersin'le ilgili. Ersin'e bu kadar transfer tekliflerinin olması, e, kalede daha çok süre alması, performansının iyi olması. Evet.
Tabii.
Ama Utku'ya da İspanya'dan iki tane çok önemli kulüpten e, teklif var.
Hı.
Hani bu bir duyum değil, bilgi olarak vereyim.
Bilgi. Tamam.
Bu kadar iki tane değerli kaleci, oynayanı az oynayanı ikisine birden talip olması Beşiktaş için şampiyonluğun yanında çok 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 önemli katma değerdir.
Hocam ailecek sporcular zaten.
Evet.
Semih Yuvakuran.
Evet.
Yani evlatları da hakikaten her dalda çok başarılılar.
Yalnız yalnız yaşım nasıl ortaya çıkıyor? Biz e, sevgili e, Semih'le teknik direktörlük kursuna beraber gittik hocam. Sen o zaman genç takımdasın Trabzon'da. E, ve o zaman kurslar böyle daha uzun süreli.
Yılını sormayacağım.
üç, üç, üç aydı, sorma hocam. üç aydı kurslar. Biz e, Sakarya Rüstemler tesislerindeyiz, böyle sıcak.
Hı hı.
Haber geldi, Utku doğdu diye.
Hmm.
Tabii e, hemen Semih Hoca gitmişti ve şu anda Utku Kale'de, biz de <laughs> burada ekranlardayız.
Ben de Semih Yuvakuran'ı konuk almıştım. O gün hocam da aldığım gibi.
Çok kıymetlidir.
Pazar programı vardı ya hocam bizim, çok güzel bir program vardı. Sohbet programı. Spor dışı biraz daha böyle güncel hayattan bahsettiğimiz. Yani çok keyifli, çok enerjik bir adam.
Şahane.
Zamanında kendisine oy atmışlığım var. Nerede oy atmışımdır sizce?
En yakışıklı futbolcu mu?
Bravo,
Yakışıklı
Tabii canım.
bravo.
futbolcu zaman.
Gazetelerde hocam olurdu ya eskiden.
Vardı.
Ee, yarışırlardı.
Ama şimdi
Metin Tekin, Semih Yuvakuran.
tabii. Ama oğulları onu geçti.
Maşallah hepsine.
<laughs> Allah nazardan saklasın.
Recep abi.
Evet değil mi?
Recep Çetin.
<laughs>
<laughs> Karizmatik diyelim onu hocam. <laughs> Peki yani karizmatik diyelim.
Bir oldu hocam şu an şeyde biliyorsunuz. Survivor'da yarışıyor şu anda bir tane oldu, diğer oldu.
Evet, evet, evet. Ya çok özür diliyorum.
Berk, Berkay.
E, hafızam tabii ki şey e, ikiz veya üçüz olabilirler. Yanlış hatırlamıyorsam. İkiz garanti de üç yüz,
Ben üç yüz, üç yüz, üç yüz diyebilirim.
Galiba hocam öyleydi ya. Yanlış ben de bir şey söyleyeyim de.
Ben üç yüz, ben üç yüz diyebiliyorum.
üç yüz olabilirler.
Benim de aklımda öyle kaldı.
Ben Pendikspor'u çalıştırırken e, Utku altyapıda kaleciydi.
Hı.
Diğer oğlu da santrafordu Semih Hoca'nın. Yani biri golcü, biri atan, biri tutandı. E, ne mutlu ona ki böyle güzel evlatlar yetiştirdi. E, ben onun da transfer yapabileceğini, kalırsa da e, eğer e, herhangi bir tanesi gittiğinde diğeri kaleyi bırakmayacağını düşünüyorum.
Evet. Oynadığı maçlar gayet başarılıydı. Ersin'le ilgili hocam şunu sormak istiyorum o gün hocam size.
Buyur.
Ee, başarılı bir kaleci evet. Ama hocam devir hep değişti diyoruz ya. Z kuşağı diyoruz, hep bahsediyoruz. Sosyal medya diye bahsediyoruz.
Hı hı.
Ersin'in ben ihtiyacı olan bir şey var bana göre. P R ihtiyacı var. Evet.
Onun çoğu futbolcunun ihtiyacı var.
Aynı şeyi Rıdvan için de düşünüyorum mesela.
Evet.
Rıdvan Yılmaz için de düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu P R ihtiyacından bahsettiğim profesyoneller tarafından ince detaylara dikkat çekilerek gerek sosyal medya, gerek medya, gerek saha içi, gerek başka şeylerde doğru şekilde yönlendirmeye ihtiyacı var.
Yönlendirme.
Ben bunun, bu hususun eğer sizin değeriniz beş ise ona on beşe çıkarttığını düşünüyorum.
Sadece sosyal medya değil. Yani buna baktığını değil değil.
Değil hocam, sadece o değil.
Yani sosyal P R, P R buna baktığınızda image maker'a da ihtiyacı var.
P R ihtiyacı diyorum ben buna. İmaj, aynen kastettiğim şey o dahil zaten içerisinde.
Yani hepsini bir yani bir kutu içerisinde bunu sunmak gerekiyor ona.
Evet evet.
Yani orada e, onun P R'ını yükseltmek için onu dediğin gibi beşi on beşe çıkarabiliyor musun? yirmiye çıkarabiliyor musun? O çok önemli. Yani onun için bence profesyonellerle çalışması gereken zaten. Yani genç oyuncularımızın, bu tip başarılı oyuncularımızın e, genç oyun, genç E, ve profesyonelce bu işi yapan P R'cılarla çalışması gerektiğine de ben de sana katılıyorum, inanıyorum yani bu konuda.
Mesela ne zaman başka aklıma geldi benim bu? Dün Rıdvan'ın attığı golden sonra da aklıma geldi. Çünkü o anda tamamen içsel bir gol sevinci yaşadı Rıdvan.
Evet, evet.
Oysa mesela ee, bunu Rıdvan için söylüyorum, olumlu olarak söylüyorum. Olumlu anlamda. Bir faydası olur belki diye söylüyorum. Ve Rıdvan artı bu yönde olan, bu türde olan gerçekten büyük şeyler hedefleyen birçok futbolcu adayı için söylüyorum, futbolcular için söylüyorum. Mesela orada önceden bir gol vuruşu, gol vuruşu diyorum, gol sevinci çalışması yapılmış olabilirdi. Çok daha farklı gösterir size hocam bu yani bu durum. Çok masumane, çok güzel bir sevinç içten. O ayrı bir konu. Ama hocam biliyorsunuz bunlar hep değer katıyor.
Değer katıyor, evet.
Yani sosyal medyası daha fazla konuşuyor.
E, Ronaldo'nun gol sevinci nasıl? Şu anda bütün dünya neredeyse genç yani çocuklar.
Mesela evet.
Tak, taklit ediliyor yani.
Ha, evet, taklit ediliyor şu anda.
Evet.
Yani baktığınızda o genç oyuncular, işte amatörde oynayanlar veyahut mahallede oynayan oyuncular hep o tarz sevinme yapıyor şu anda.
Gökhan Töre'nin sevinci bir ekol oldu mesela.
Evet, yüzünü kapatması.
Yüzünü kapatması, sevinmesi mesela.
Yusuf'un
Yusuf'un Yusuf'un bu arada çalışma, profesyonel çalışma bu arada onu
Yusuf'un.
tabii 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 Yusuf'un yesi, evet.
söyleyelim. Bir ekiple çalışıyor. Ee, Okan Can Yantır'la çalışıyorlar. Ve o sevinci çalışılmış olan bir sevinç. Diyorlar ki böyle sevinelim, bunu yayalım.
Ersin de Yusuf'la irtibata geçsin, işte o P R çalışmasının içerisinde bulunsun o da. Yani onun ekibi, onu, onun ekibinin içerisinde bulunsun.
Onlarla çalışanlar bayağı var. Cedi Osman'la çalışıyorlar. Furkan Korkmaz'la çalışıyorlar N B A'de.
Bak kaleci bir stili,
Yusuf Yazıcı'yla çalışıyorlar. Nuri Şahin'le çalışıyorlar.
Çok güzel işte.
kalecinin bir stili olması çok önemli. Mesela biz gençliğimizde, hocam sen Schumacher'le oynamış mıydın?
Yok, karşılıklı oynadım.
Oynadım. Mesela Schumacher'in işte kendine has o çizgili şapka ve kollarını sıyırırdı.
Şapkası vardır bir de. Evet.
Parmak ucunda çorapları, kaleci, her şeyi çok özeldi. Kendine hastı. Çantası vardı. Çantasının içinde yedek eldiveni vardı. Gelirdi kalenin içine koyardı. Bunlar hep bir tarzdır. Bence e, sana sonuna kadar katılıyorum. Bir şekilde akıllarda daha farklı da kalabilmek adına bu tip kendine has e, özelliklerin olması şart artık günümüzde. Sizi daha farklı, daha izlenir, reytingi yüksek hale getiriyor.
Rüştü Reçber mesela göz altlarına sürdüğü o kömür müydü hocam o?
Evet. Evet.
Yani o, o vardı mesela. O da bir şey.
Mesela çok çok güzel, çok beğenmemekle birlikte kulakları çınlasın Fatih hocamın, Fatih Uraz vardı biliyorsun Samsunspor'un kalecisi.
Evet. Hı-hı.
O da iki tane dizlik takardı ayağına.
Evet.
Böyle beyaz şortun altına. O dizlikleriyle tanınırdı.
Ha, doğru yani, doğru.
<laughs> Ha, görüntü çok hoş olmuyordu. Yani bir erkekte böyle hani değil.
Hocam o P R çalışması değil ama bahsettiğiniz ya.
O, o zorunluluk çalışmasıydı Fatih hocamı buradan.
O biraz daha farklı bir durum.
Sonra benim hocalığımı da yaptı Karagümrük'te oynarken. Teknik direktörlüğümüzü de yaptı. O benim yaşımda olanlar hatırlar. E, görüntü olarak yani çok şey yapmıyordu. Yani iç açıcı değildi ama e, Fatih Hoca dediğin zaman dizlikleri akla geliyordu kaleciliğinden önce.
Artık futbolcu hocam sadece saha içindeki oyunuyla değil günümüzde. Saha dışındaki davranışı, giyimi, kıyafeti, yürüyüşü, konuşması her şeyle var değil mi?
Yürüyüşüyle. Her şeyle, her şey. Hitap şekli de çok önemli.
Kesinlikle.
Evet.
Yani her şeyle beraber, çünkü göz önündesin sürekli Veli yani.
Mesela Rıdvan çok samimi. Dün akşam muhabire abi demesi çok hani bize sıcak geliyor.
Konuşurken abi abi düzeltecek. Bence düzeltecek. Düzeltmeli. Ya baktığın zaman Rıdvan ne kadar sevimli. Hani biz bir de bir de e, baba olduğumuz için Veli de baba bilir.
Evet.
Hani böyle al içine sok, sarıp sarmala böyle tatlı bir çocuk. Ama nedir? Konuşmasını, bir röportaj vermesini mutlaka geliştirmesi lazım.
Geliştirecek hocam, geliştirecek. Geliştirecek. Yani bugün baktığınızda Altınordu'daki futbolcular eğer hani röportajlarına baktığınızda hepsi düzgün bir şekilde konuşuyor.
Her yaşa
Yani sonuçta onun eğitimini almışlar.
alıyorlar, değil mi? Tabii tabii
Almışlar.
Alıyorlar.
tabii tabii.
Yani yeni gelenlere de veriyorlar. Şimdi profesyonelce oynayan, Süper Lig'de oynayan oyuncuların da bu tarz konuşmaları olması gerekiyor. Yani kendini sürekli geliştirmek zorunda. Her gün geliştirmek zorunda. Yani sadece ben burada kursa gittim falan, sonra kurs bitti işte ben oldum değil. Sürekli her gün geliştirecek kendini.
Peki hocam, reklama gitmeden önce son olarak şunu da sorayım size. Beşiktaş e, Abubakarsız üç maçta on üç gol attı.
Evet.
Bir bu. İki, e, kim nerede oynarsa oynasın Sergen Hoca inanılmaz verim aldı. Mesela en basitinden en son N'Koudou sakatlandı. Rıdvan'ı sola koydu. Orada verim aldı. Ya birçok bunu örnekler var. Ghezzal'den bambaşka bir oyuncu ortaya çıkarttı. Aslında var olan potansiyelini belki de ortaya çıkarttı diyelim. Daha düzgün bir ifadeyle. Bunları Sergen Hoca size göre nasıl başardı?
İletişim. Yani Sergen Hoca şimdi biraz önce Rıdvan için hocam söyledi. Yani çok samimi, çok içten biri. Sergen Hoca da o. Yani Sergen Hoca'nın kimliğini veya karakterini çok fazla değiştiremezsiniz şu anda. Yani ne hissediyorsa onu futbolculara yansıtıyor zaten. Yani oradaki o hata yapma. Şimdi Ersin'le ilgili genç bir kaleci arkadaşımız. E baktığınızda hatalı gol yemedi mi? Yedi. Çok yedi de. Hatalı goller de çok yedi. Ama Sergen Hoca onu sürekli terapi etti. Yani sürekli konuştu ondan bence. Yani hiç fark etmez, gol de yiyebilirsin, onu da yapabilirsin. Tabii burada şimdi Ersin'le konuşurken şu da var. Önündeki oyuncular da çok önemli. Yani oradaki irtibat da çok önemli. Yani güven meselesini ortaya çıkarıyor. O güven meselesi birbirine sağladıktan sonra Ersin'in performansı artmaya başlıyor. Artı Sergen Hoca'nın onunla iletişim kurması, onunla konuşması. Ghezzal'i altmışta dışarı alıyordu. Hep söylüyoruz altmışta dışarı alıyor. Bugün bakıyorsunuz Ghezzal hani doksan dakika yorulmuyor. Oynadığı dönemlerde yorulmuyor.
Evet.
E şimdi bunu tamamıyla iletişimle sağlayabilirsiniz. Yani bakın e, hani çok güzel, biraz önce bizden önce yayın vardı. Erbatur'la Serkan'ın çok güzel bir şeyi vardı. Nagelsmann'ın bir şeyini söylediler. Yüzde otuz diyor Nagelsmann taktiktir. Yüzde yetmiş iletişimdir.
Müthiş.
Yani düşünemiyorsunuz. Sergen Hoca bunu sağladı işte. Yani yüzde yüz alıyor. Her futbolcudan. Bakın sadece ondan bundan falan değil. Yani Ghezzal'dan yüzde yüz alıyor. Josef'ten yüzde kırk alıyor veya işte Rosier'den yüzde yirmi alıyor değil. Hepsinden yüzde yüz alıyor.
Hocam kesinlikle haklısın.
Bunu sağlamak kolay değil. Çünkü karşı, şeye baktığınızda hani karşılıklı iletişim, karşılıklı güven. Şimdi tabii ki futbolcular çok zeki. Yani karşındaki e, hocanın kim olduğuna da bakıyorlar. Şimdi Sergen tartışılır mı bu ülkede? Tartışılmaz. Futbolculuğuyla. Tartışılmaz yani hiçbir şekilde. E bunu futbolcu da biliyor. Yaşadığı tecrübeler var sahanın içerisinde Sergen Hoca'nın. Şimdi öyle olduğu zaman o futbolcu bambaşka bir gözle bakıyor sana. Onun için bence her futbolcudan bu kadar verim almasının tek nedeni doğru iletişim kurdu. Kimseyi kamuoyunun önüne atmadı. Ve açık açık da şeyi söyledi. Ghezzal altmışta çıkıyor performansı veya kondisyonu yetmiyor diyor, alıyorum. Bunu da söyledi. Veya diğer oyuncularla ilgili.
Söyledi söyledi. Tabii.
Yani samimi davrandı. Siz samimi olduğunuz sürece ben senden çok daha fazla verim alırım.
Bir de şu da önemli tabii hocam. Karakterli bir oyuncu grubuna denk gelmek de çok önemli. Bir takımın içinde tabii yok bak bunu sağlarsınız.
Hocam bunu sağlamak önemli.
Katılıyorum. Mutlaka en önemli faktör sizin söylediğiniz. Ama orada öyle karakterler var ki bir, Atiba, iki, geldi Souza, üç, Abubakar, dört, Larin, beş, Ghezzal.
Ghezzal.
Yani bunlar çok önemli karakterler ve şu, bu senin söylediklerini o kadar dün iyi hissettim ki onun için yayının başında Veli bana Beşiktaş'la ilgili sahada oyunu sor, sormadan, sorduktan sonra ilk cevabım takımında işte iletişim. Ya Atiba kırk beşinci dakikada yani e, ikinci yarıya başlamadı, çıktı. Niye? Dinlendirdi hoca çünkü almış skor. Atiba'ya gerek kalmamış artık. Dorukhan attı, kolluğu da taktı koluna, Dorukhan çıktı. Bak burada Dorukhan'a başka bir motivasyon veriyorsunuz. Belki de Dorukhan'ın o kolluğu takıp oraya çıkması sezon sonunda geciken imzasının atılmasına o ufacık bir katkı olabilir.
Olabilir.
Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum Veli?
Tabii canım. Tabii.
Yani şampiyon takımın sen kaptanısın. Bu şurada kolluğun var. Adın, adın, adın Dorukhan.
Çok kıymetli, çok özel bir şey gerçekten. Ve senle ilgili sıkıntılı dönem konuşuluyor.
Sıkıntı. Heh.
Sezon sonunda ayrılacağın konuşuluyor, imza atmamışsın.
Bravo Veli. Sıkıntın ne? Takımda kalacağım mı gideceğim mi? Eve gittiğin zaman ya Atiba bu sene oynar veya oynamaz. Ya ben seneye hoca demek ki beni oyuna attı, oraya koydu. Beni düşünüyor.
Düşünüyor.
Benden memnun. Ya ben niye ortada bir memnuniyetsizlik var? Uzlaşma olarak, bunun rakam olarak mı, süre olarak mı, mukavelede ne problem varsa orada biraz daha yönetimin rakamına yakın gelmeye çalışırsınız. Bakın bu ufacık bir şeydir ama etkilidir. Atiba oyundan çıktı, tribüne çıktı, oturdu. Burada Abubakar oturuyor, burada Atiba oturuyor. Dedim ya sakatlıktan oyun durmuş. Vida Omuzuna koymuş Wellington'un, Atiba'ya sesleniyor. Bak duyuyoruz, sahada duyuyoruz. Hani anlamıyorum ama vücut diliyle işte o baloncuk mu ne açıyorsunuz ya böyle karikatürlerde.
Evet.
Öyle bir baloncuk açtı kendince, diyorum ki şimdi şöyle diyorlar. Oh Atiba iyi mi böyle kırk altıda çıktın, otur orada biz maça devam edelim. <laughs> Yani bunun esprisindeler, bunun güzelliğindeler.
Ama güzel bir şey bu.
Hocam bunun güzelliğindeler.
Ya iletişim ve birbirlerine güven çok önemliydi. Yani bizim Trabzonspor'da oynadığımız dönemdeki o takım arkadaşları içerisindeki o iletişim inanılmaz güzeldi. Aynı şekilde Fenerbahçe'de şampiyon olduğumuz yıl o iletişim inanılmazdı. Ama bunu sağlayan birileri var.
Mustafa Denizli döneminde mi?
Mustafa Hoca zamanında. Ya bunu sağlamak çok kolay bir şey değil. Hocamın dediği doğru aslında. Yani yabancı oyuncular geliyor, onlarla tekrar bir iletişim kurmak zorundasınız ve onlara neye hazırlamak zorunda olduğunuzu çok iyi bilmeniz gerek. Tabii.
Mustafa Denizli döneminde elde ettiğiniz şampiyonlukta yine olayın özü iletişim miydi Mustafa Hoca'nın başarısındaki? Tabii ki taktiksel kısım var ama
Tabii ki